Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mikrometrenin nasıl okunduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle mikrometrenin kısaca işlevinden bahsedersek, mikrometre silindirik parçaların çaplarını veya dikdörtgen veya düz parçaların kalınlıklarını ölçmeye yarayan bir alet veya makine elemanıdır diyebiliriz. Mikrometrenin kısımlarından bahsedecek olursak, mikrometre cırcır, tambur, kovan, hareketli çene, sabit çene ve gövdeden oluşmakta. Şimdi mikrometrenin nasıl okunduğunu sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok kolay. Bu videoda mikrometre okumayı gerçekten öğreneceksiniz. Hemen başlayalım. Şuradan şu kısımdan şunu tıkladığımızda parçamızı kovan aracıyla sıkıyoruz. Daha doğrusu tambur aracılığıyla sıkıyoruz. Bu tambur vidalı milden oluşmakta. Bundan da bahsedeyim. Şimdi hemen mikrometremizi okumaya başlayalım. Arkadaşlar görüyoruz yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet. on biri gördük. Bakıyoruz ki on birin yanında herhangi bir dikey çizgi yok. Yani on biri cebe attık. on bir artı bakıyoruz yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Evet, yatay çizgimiz, şuradaki yatay çizgimiz tamburla, yani kovan yatay çizgisiyle çakışmış. Yani o, o yüzden yirmi yedi alıyoruz. Yani on bir nokta yirmi yedi diyoruz. Evet, programımız bize doğru yaptığımızı söyledi. Tekrar başka bir örnek. Yine parçamızı sıkıştıralım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. on üçü gördük. on üçün hemen yanında bakıyoruz, dikey bir çizgi var mı? Evet, dikey çizgimizi gördük. Bu sefer arkadaşlar on üç artı sıfır virgül elli, şunu gördüğümüz için şu dikey çizgimizi on üç virgül ellimiz var şu an. Artı yine sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zaten çakışmış. beş görüldüğü gibi sıfır virgül elli diyoruz. on üç virgül evet on üç virgül ellimiz vardı arkadaşlar. Şuradan da sıfır virgül elli ekliyoruz. on üç virgül elli beş olması gerekiyor. Evet, yine program doğru yaptığımızı söyledi. Tekrar bir örnek daha yapalım hızlıca. Parçamızı sıkıştıralım. Evet. Yine bakıyoruz on üç. on üçten sonra dikey bir çizgi gözükmüyor. Tamam, on üçümüz var şu an. Yarımımız yok. Ondan sonra bakıyoruz kırk beş, kırk altı. Yani on üç virgül kırk altı.
Evet, yine program doğru yaptığımızı söyledi. Tekrar yes, devam edelim. on beş virgül. Bakın arkadaşlar, on beşin hemen yanında dikey çizgimiz gözüktü. Yani bir on üç, on beş virgül ellimiz var arkadaşlar. onla çakışmış. on ekliyoruz. on beş, on beş virgül altmış. Bir dakika arkadaşlar. on beş virgül evet beş, altı, yedi, sekiz, onla çakışmış. Evet arkadaşlar, program hata verdi çünkü parçamızı sıkmamışız. Bu yüzden programımız hata verdi. Parçamızı sıkmamız gerekiyor. Yani şu okuduğumuz değer aslında doğruydu. on beş virgül altmıştı. Şimdi şunu, şu örneği yapalım hemen. Şu, silelim. Bakıyoruz arkadaşlar. on üç, on dört, on dördün yanında çizgi yok. on dördü direkt alıyoruz. on dört virgül sıfır on beş. Yani on dört virgül on beş. Yes, evet. Program yine doğru yaptığımızı söyledi. Evet arkadaşlar, mikrometre okumak bu kadar kolay. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.